İki tane alayım Fatma ben. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Emre nerede? Neden inmedi hala kahvaltıya?
Ben çağırdım ama ben bir daha bakayım.
Abla, dün akşam geldiğimden beri bir haller var evde. Bir gerginlik, bir huzursuzluk. Bir şey mi oldu?
Yo, olmadı bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Oğlum hepimiz kahvaltıdayız. Sen niye gelmiyorsun?
Aç değilim.
Oğlum ne olur böyle yapma. Bak baban da seni merak ediyor.
O zaman neler olduğunu anlat babama.
Tamam. Sen bilirsin. Nasıl istersen. Sonra konuşuruz.
Günaydın. Ben de seni merak ettim. İşe gitmeden bir bakayım dedim. Ne bu hal? Yoksa sen hiç uyumadın mı?
Uyuyamadım işte.
Korktuğum şey oldu değil mi?
Annem her şeyi öğrendi. Bana öyle şeyler söyledi ki hala inanamıyorum. Emre'yle de ayrıldım.
Niye yaptın bunu Zeynep?
Başka ne yapabilirdim Aslı? Benim için başka bir yol mu kaldı?
Saçmaladığının farkında mısın? Böyle küçücük bir neden için aşkından vaz mı geçeceksin?
Küçücük bir neden. Aslı annemin bana nasıl davrandığını sen de gördün.
Ben inanıyorum. Sizin aşkınız bütün engelleri aşacak güçte. Hem böyle üzüntü içinde oturursan daha kötü olacaksın. Hadi kalk biraz hava alalım.
Aslı hiç istemiyorum ya. Ne olur ısrar etme.
Ya hadi kalk. Dolaşalım biraz hava alırsın hem iyi gelir. Kalk hadi. Hadi hadi hadi.
Ya.
Hadi bakalım giyin üstünü de.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.